Merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisiniz. İyi olmayanlara geçmiş olsun diyelim. Evet, bu benim ilk çekimim. Nereden başlayacağım, ne yapacağıma hiç haberim yok. Kendimden bile haberim yok. Hiç bilmiyorum. Ee, sadece bir cesaret topladım. Dedim ki artık başla. Başla, sadece başla ve izle. Olmazsa kapatırım. Ama eğer başlıyorsam kapatmayacağım herhalde. Ee, neyle alakalı çekimleri yapacağım onu tam bilmiyorum. Ee, sadece kendim hayatımı birazcık daha fazla motive etmek istiyorum. Ee, kendime ait motivasyonum, size verilebilecek bir motivasyonum olsun. Ee, kişisel gelişimle alakalı bir içerikler olsun. Hmm, Ee, örnek bir spor yapmak istiyorum. Bir diyet, diyet demeyelim. Diyet birazcık bir artık psikolojik olarak olumsuz etkiliyor. Bence ben öyle düşünüyorum. Sadece e, daha sağlıklı, daha doğru şekilde kalan hayatımıza daha doğru şekilde ilerleyelim. Daha doğru şeyleri yapalım. Daha doğru şeyleri yiyelim. Birbirimize paylaşalım. Ne yaptıklarımızı, ne iyi geldi, ne kötü geldi, neler denedik ve olmadı ve nasıl bir strateji görebiliriz, onu yapabiliriz. Yani bir paylaşımla, paylaşımlarla bulunalım. Hmm, şu ana diyeceğim bu kadar. Kalanı sonraki videoda daha ince detaylı konuşma yapacağım. Çünkü ben bir egzersizi başladım. Sonra daha doğru beslemeye, doğru zamanda beslemeye e, yaptım, yapabildim ve çok güzel gidiyordu. Hatta her gün tartma da yapıyordu, tartılıyordu. E, hatta diyorlar ki her gün tartılmak doğru değil. E, kısım katılıyorum, kısım katılmıyorum. Evet, herhalde katılıyorum. Çünkü bir dönem çok güzel her şey gidiyordu. Hatta e, verdiğim gramajlar beni acayip motive ediyordu. Daha çok istekliydim. E, sonra e, bir hata yaptım. Hata demeyelim. Sadece canım çekti diyelim ki bir dondurma yedim. Hemen nasıl etkilediğini kendim, kendim gözlerimle gördüm. Ve o zaman bu gerçekleri birazcık nasıl deniliyor bir tokat gibi geldi bana. Çünkü diyorlar ki diyorlar ya diyetisyenler işte sadece işte Diyet yapıyorsunuz, kırmayacaksınız, bozmayacaksınız, dümdüz, düm, dümdüz yolda yürüyeceksiniz. İniş çıkışlar yapmayacaksınız. Ee, ve bu bir doğrudur. Yani doğru seçmemiz lazım ve hep doğru yolda gitmemiz lazım. Ama bu da bana birazcık mantıksız geliyor çünkü nasıl biz de bir insanlar olarak e, duygularımız, iniş çıkışlarımız oluyor. Bazı motivasyonu, motivasyonumuz tavada oluyor, bazen tam dibinde oluyor ve bazen kontrolün dışında kalabiliyoruz. Ne kadar istersen bilinçli şekilde kendini kontrol edebiliyorsan da hala e, kırabiliyorsun o kontrolünü. Ben kendim üstüne üstüm e, kendim deneyimleri e, şu an sizinle paylaşıyorum. Hiçbir şeyi iddia etmiyorum. Sadece işte bu kişisel gelişim olarak açtım ya mesela bu, e, bu blog sayfasını. Bu ne demek? Ben kendime deneyimleri çekiyorum. Kendimle alakalı konuşuyorum. E, duy, duyduklarımı sadece duyduklarım diye size aktarabiliyorum. Ha, öyle ve biraz daha fazla gerçekçi olmak istiyorum. Detaylı şekilde buna güne gün paylaşacağım tabii ki. Şimdi çıkmam lazım. Ee, bir gün hava karışık, bir güneşli, bir yağmurlu, bir fırtınalı. Şu anda birazcık durgun bir hava, bir çıkmam lazım, yetiştirmem lazım çocukların e, işte ne bileyim birazcık evet alışveriş yapmam lazım. Bazı iş- e, işlerim var. Öyle. Ee, sonra akşam olmasa yine yarınki yarın yine bir paylaşım yapacağım. Bir konuşalım detaylı şekilde. Ee, bana çok ilginç geliyor çünkü e, sizden de bir şeyler duymak isterim. Ee, benim deneyimleri sizinle paylaşmak istiyorum. Bir, bir fikir alışveriş yapalım. Hatta e, bu gerçekten bence diyet değil de daha çok psikolojik bir şeyle alakalıdır. Bence burada daha çok artık diyetisyenler değil daha çok e, psikologların devreye girmesi lazım. E, çünkü diyet yapmak için ne lazım? Güçlü bir irade lazım. İradeliyiz. Kendime derim, evet ben çok iradeliyim ama bir kırılma noktası oluyor. Bilinçli şekilde biliyorum şu anda ben bunu kırıyorum, doğru yapmıyorum ama yapıyorum. Kendime söylüyorum, o saniyede de yapıyorum. Bu nedir bence?
Sizce, pardon. <laughs> Bu nedir sizce? Bu bir psikolojik bir etkidir, değil mi? E, değil mi? Bu böyle düşünüyorum. Hmm. Psikologlar diyetisyenle birleşik beraber çalışmaları lazım herhalde. Sadece diyetisyene gideyim, işte bana doğru besleme yazsın. Evet, sana göre bir doğru besleme yazar. Hatta çok iyi bir diyetisyen bulmak lazım. Çünkü sana ne zarar geliyor? Belki sen kilo değil daha çok ödemin üstüne sürekli kilo almış gibi görünüyorsun. Ve hmm, diyet, def, e, def, defisit, e, Türkçe nasıl? E, diyet e, açlığı ne yani, nasıl söyleyeyim? Nedir doğru kelime bir türlü bulamadım. Hmm, yani nasıl söyleyeyim? Mesela e, siz normal yetişkin tabak bir pilav yiyordunuz her zaman. Onu yarısına düşüreceksiniz. Bütün yiyeceklerin düzenli şekilde nasıl besleniyorsunuz? Besleniyordunuz. Öyle beslersiniz ama her şeyi yarıya, yarıya düşeceksin, e, düşüreceksiniz. Bir dönem sonra takip edeceksiniz. Suyu ihmal etmeyeceksiniz çünkü su az içerseniz ödem oluşur. Ödem oluşunca yanlış bir tartınca yanlış bir kilo gösterir. Ee, sadece ödem attırınca herhalde bir beş altı kilo, en az üç kilo sadece ödemden oluşmuş oluyor. Belki size hiç diyet gerek yok. Sadece ödemle savaşacaksınız. Yani öyle bir şey var. Evet. Ee, burada bir durdurayım ben çünkü görüyorum ki ilerliyor konuşmam. Ha, maşallah ben de bir beynimde bir şeyler artık görüyorum. Aklıma bir şey geliyor, hemen aktarmak istiyorum. Aa, onu aktarıyorum, onun üstüne başka bir şey aklıma geliyor, yine onu aktarmak istiyorum. Evet, öyle bir şeyim var. Neyse şimdilik bu kadar konuşalım ve yarın ya da bu akşam devam edeceğim sizinle sohbet etmeye. Ee, de ilerideki zaman hatta ben nasıl tartılıyordum, e, notları yazıyordum. Ne kadar günde veriyorum, kaç gram veriyorum. Sonra her şey düzenli gidince sadece bir dondurma yiyince ertesi gün tartıyorum. Nasıl hemen etkilenmiş oluyor ve artırılmış oluyor. Ve hedefim normalde çok hızlı şekilde diyelim ki altmış sekiz kilodan başladım. Ay sonunda ben elli dört kilo, kilo görecektim. Eğer Doğru şekilde gidebilseydim ama kırılma noktamız oluyor. İnsanız. Canımız bir şey bazen çok fazla çekiyor ve hiç, hiç savaşamıyorsun. Ve bu diyet değil, daha çok psikolojik bir olaydır. Ve o gerçekler bile ben nasıl bunu kendim elimle bozuyorum görünce o psikolojim bile bana yardımcı olamıyor. Böyle bir gerçeği var. Daha derin e, duygular var herhalde. Yani hatta psikologlar da katılabilir, konuşabiliriz. Hatta bir yazabilirler ya da bir video paylaşım yaparlar. Bilmiyorum artık. Evet, bu konular çok geniş bir konular. Ben öyle düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yarın görüşürüz.